Şöyle yorumladım.
Aurora artı Belerick. Güzel combo. Ama işte bir de işin ama kısmı var. Ya Belerick'in genel olarak gücü belki konuşulabilir. Garip oldu ya.
Gatot da altın koridoruna gidiyor gibi gözüküyor.
Ya ona hiç bakmadım ben bu arada.
Evet bu arada çünkü Matilda geldi.
Gitmez abi.
Matilda geldi.
Lunox gider. Tamam.
Lunox mid'e kim gitti?
Gatot gider.
Tamam.
Bence altın koridorunda abi dayak yiyecek bir şey göndermezler altın koridoruna. Gatot bence orada dayak yer gibi.
Ya şey aşağıda karakter oyuncu tercihlerinde altın gözüküyordu.
Son anda öyle miydi?
Son anda öyleydi. Evet, Gatot altın gözüküyordu.
Bakalım.
Yani üst tarafta da karşılıklı bir aslında dövüş mevcut. Tiyaru geldi şimdi. Sunshine kışkırtıldı o bölgede. Hemen misillemesini bastı ve buradan uzaklaşmaya çalışacak ama Tiyaru izin vermiyor. Misilleme de gitti o noktada. Hatta bir sonraki baskında misillemesi gelmiş olacak büyük bir ihtimalle ama Tiyaru için de iyi bir başlangıç oldu.
Olabilir şu anda 4 olmaya çalışıyor Röntgen'de Savio ama milyonları geçittirecekler Alien'la beraber Rosa. 4 olmaya çok yakın. Alien bütün yeteneklerini kullandı. Savio mu? Direkt saf dışı bıraktılar ve Kaplumbağanın sahibi burada Tier oldu. Apex 4 seviye olamamış durumda, yetenekler kullanıldı. Kaplumbağa alındı. Geri doğru çıkıldı.
Çekiliyorlar. Evet, kesinlikle öyle.
Çalmayı dener. Yani çalması hiç kolay olmayacak.
Rosa.
O Röntgen'den mükemmel bir ışınlanmasını harika atıyor Gatotkaça'dan.
Uf. Çok iyi.
Güzel bir ulti gelmedi belki ama Matilda'nın o ultisi burada Rosa'nın düşmesini sağlıyor. Rosa'yı kestiler. Hemen hızlı bir şekilde Kaplumbağa'ya Tiyoru başlıyor. Altmer mükemmel oynadı şu anda 4 dakikada.
Evet.
Bakalım devamında bizi neler bekliyor derken Belerick ultisi kullandı. Ekşi üzerine doğru çekerken Ekşi'den mükemmel bir fokus. Tienzi duvarın üzerine doğru çıkıyor ama Savio duvardan indirdi. Alien ultiyle beraber içeride gezmeye devam ediyor. Şu anda yetenekleri kullandı.
Of of of.
Işınlanmasına çıkmaya çalışırken Alien'ın çıkması çok mümkün gözükmüyor.
Elden çıkar mı? Çıkamadı.
Röntgen skoru aldı ve Altmer durumu 3-0'a getiriyor. Apex Kaplumbağa'yı bekletiyor. Burada Altmer oyuncuları gelirken Savio ultisini bastı.
Dondurdu da.
Rosa'nın üzerine doğru bir fokus.
Of of of.
Rosa'nın ışınlanması var.
Rosa düşer mi? Işından.
Pasifi gitti.
Pasif de geldi.
Gatotkaç ultisiyle beraber içeri doğru atlıyor. Belerick burada düşebilecek mi? Röntgen hasarını çıkardı. Birinci skor geldi. Hemen ardından Alien'ı da düşürüyorlar. Sunshine çıkmak zorunda. Tienzi yukarıda rakip güçlendirmeli alırken Altmer burada bir takım savaşı kazanıyor ve durum 7-1'e geldi.
Flux'ın ilk Lord'a gelme şansı bile kalmadı bir anda.
Evet, yani Lord'u aldılar. Tienzi üst koridordan Lord almaya devam edecek. Yani Lord karşılığında kule yine de mantıklı çünkü hiçbir şey yapmamaktan iyidir.
Tienzi kuleyi aldı dediğin gibi.
Evet.
Ama yani Gatot da tutmaya gitti onu.
Abi Fireflux'ta bir şeyler eksik.
Kulesi koparabilecekler mi Fireflux'tan dakika 11 dolaylarında? 8000 9000'lik bir altın farkı mevcut şu anda. Lord kuleye vurmaya devam ediyor Röntgen. Havaya doğru savurdu ve çok ciddi hasar.
Of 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 of.
Apex hiçbir şey yapamadı neredeyse. Dondurulan bir Savion var. Geriye doğru oynamak isteyebilirler.
Tienzi geldi.
Tienzi geldi ama işler kolay değil.
Alien içeride.
Arkada Ekşi inanılmaz bir şekilde Rosa'nın pasifini aldı ve kendisi de o bölgeyi terk edebilir gibi gözüküyor.
Oo.
Link ulti ile beraber kılıçları çevirdi.
Bitebilir.
Ama burada iki oyuncu düşmüş durumda. Murano devam edebilirler.
Bitebilir, bitebilir. Kuleye vuruyorlar.
Havaya savurdular Tienzi'yi.
Kuleye vuruyorlar.
Tienzi bir anda gitti ve bitti.
Bitti.
İnanılmaz.
Ne oluyor?
Altmer dakika 11-12 dolaylarında bitirdi oyunu.